Bir getir.
Para, para düşerse almıyorsunuz ha.
Ala.
Yarım saatte bir getir lan. Bu da la onu götür.
Ver ağzını. Ver. Ver ağzına.
Al şundan.
Bu da hediye geldi gençlerden.
Tamam, tamam.
Ver ağzına. Isır.
Dayan lan.
Heh.
Dur. Geriden çek azıcık beni de görsün.
Heh.
Ver lan.
Bas.
Şu oğlum
Tut tut tut.
Altından.
şu işe yarar mı?
Altından al.
<laughs> İşe yarar.
Bas.
Oğlum.
Al
Tut orada oradan. Oradan ısıracaksın.
Bundan da var mı?
Onu
Şuradan.
Bak.
yemiyor, ağır geliyor.
Adam ayıp ediyorsun ha.
Gel bakma değil mi bayan? Hadi.
Şunu
Hadi bir ısır.
Az yana gelme şurasından.
getir şunu. Yok lan kesmiyor.
Hadi yana.
Ha bak.
Ulan.
Hadi yana.
Ulan yana ver yana.
Hadi yana. Hadi lan. Öyle. Hadi. Hadi lan.
Getir.
Az yana şundan.
Ver ağzına ver. Ver.
Lan çok öldüreceksiniz lan.
O, onu ver, hepsini ver, hepsini, hepsini ver.
Hadi dur. Hadi zapt olmaz kurban olayım.
Hepsini ver. He, yok yok.
Vallahi zaptı
La burnuna bizim tosunun şeyini de takacağım ben.
Bir daha ver. Onu bitirecek. Halkasını getireceğiz oğlum.
Ş halkasını vereceğim ben.
Bisküviden koyuver oğlum böyle gitmiyor.
Bir de bisküvi de koy ver ha.
O nasıl oluyor lan?
Aa orada orada.
Onu bitireceksin.
Gel gel burada var.
Ver ver ağzına sen de bisküvi ver.
Gel gel burada var. Bisküvitler devrem gel.
Ver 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 ağzını sen.
Gel lan gel gel.
La sen de ver lan.
Bas ver lan.
Aha.
Araya koy araya koy koy ver.
Dur la o ayaktan düşürür la olanı.
He tamam.
Dur.
Ver ağzına.
Oğlum terletti zaten.
Sen.
At bak kimse yok haydi.
Altına da koy.
Oğlum terledin ha.
La
Hadi lan.
Allah.
oğlum altına da koy altına.
Da.
Hadi la.
Tek taraflı olmuyor.
Vay ulan. Altına da bisküvi koy şunu.
Ha.
He.
Altına bisküvi mü koyalım?
He.
Erdinç bir bardak kola hazırla lan fabrikalı.
Ulan hadi.
Ver ağzına. Kökle.
Eee. Az gene de şundan al. Kurban olurum bak ama.
Ulan bunu atacağım şey lan. Harbiden atacağım.
Abari nerede la bu? Rezil edecek beni. Öf dökmüş duan. Şunu öne bir yağlık bağla.
Tamam lan. Şuna bir bardak su verin lan.
Seni aleme göstereceğim lan.
Soysal. Ben atacağım lan ben bunu.
Valla
Hakikaten de bu nerede
Harbiden
ben de var.
lan?
internete atacağım.
Getirin şuna
Nerede lan bu?
Ulan dur lan onu gösterme lan.
Şurayı.
İnternete atacağız.
Ha canım.
He.
Aa var ya Facebook'a atacağım.
Bir de onunla masada.
Facebook atacağım.
Bak.
Ama yorum yazacağım bak. Şş.
Bak bir de şeyle.
Hem beğeneceksin hem yorum yazacaksın hem de paylaşacaksın.
Şöyle bak bir de şöyle yiyeceksin dur sen yemiyorsun.
Ver lan. Ver hele.
Ya benim bir tane Ergin
Ver la yere.
Bir de
konuşma
Ver hele.
de şey yapacağım.
oğlum yanlış bir şey yapma.
Ya hayır hayır.
Herkes şuraya
Ver ağzına şunu.
Şöyle aç dilini
herkes.
Tamam.
Aç ağzını.
dışına çıkar. Şöyle.
Ha?
<laughs> Cime bak.
Ha?
Ağla ayıp la.
Oğlum.
La bunlar beni rezil eder İstanbul'da
Ama ayıp ediyorsun ha. La
Şey dil at dil at.
lan.
saçmalama lan nesine?
Şöyle şöyle. Şöyle de
İtibarımı beş paraya bıraktılar.
Az gen iç, az gen iç, dur az gen iç.
Az gene az gene
Hadi hadi.
Bir
buralar.
Kola değilsin.
boğulma.
Şöyle.
Cuma erkek, sen al.
Şöyle cüme hareket.
Sen git.
Şöyle şunun bisküvi arasına koy kurbanım lan.
Hani inek, inekler doydu mu diye bak hele böğrüne bir bağla.
Lan yemeyeceksin yemeyeceksin şöyle.
Böğrüne bağla.
Böğrüne bak daha boş.
Şöyle
Oğlum bir
Boş la
sağına.
Boş.
boş. Boş da boş.
Şöyle dışına çıkarlar.
Ver ağzına.
Sağına sağına.
Al yaz.
Ver ver.
bisküviden koymazsan yiyemem.
Lan hareket şu bak şöyle.
Ay bisküviniz.
Şöyle şöyle.
Ulan şuna bir bisküvit ver lan.
Al şunu.
Dil at, dil at sana.
Şunu al.
Ha işte.
He.
Amına bizi orospuya döndürdü.
Tozunu al. Al cüme.
Hep
Hadi hadi ver ağzına şunu.
Cüme oğlum ayıp olur bayan.
Hadi lan. Hadi.
Hadi
hep şunun
Hadi lan.
dediğimi tamam
arasına koy ki.
Hadi lan.
arasında ayrı ver.
Arasına koy ver şunu.
Isırma ısırma. Şöyle dediğimi dil vur. Dil vur la.
La şeylik yapma lan ye işte.
Dil dil çal dil.
La beni rezil
Şöyle cüme.
La ne rezili?
etti. İstanbul'da itibarım zedelendi ha.
Yok yok saçma.
Şöyle şöyle bak.
Bak bak.
Oğlum.
Çek, çek şunu çek de. Çek öyle yap şaşar.
Oğlum.
Ulan Erdal utanmaz sen ne?
Dur dur hele şöyle hiç mi dil atmadın?
Bak bak.
Baba bak atayım da. <laughs>
Beni rezil edecek.
Ama nasıl yaptın bak dur.
La rezillik yok la.
Tamam o zaman şey, şek, o zaman şekli verdim hadi.
O kadar yok ver. Heh, ver.
Abart.
Ver ver. Ver.
Hadi aç şu araya.
Getir hele lan.
Zehirlediniz oğlum beni lan.
Ver oraya.
Zehirlediniz kurban oğlum.
Baba daha yiyecek onu lan.
Ya bu nasıl mide var la bunda?
Oğlum nasıl bir de var sende lan?
Bir hal oldu korktum.
Bir anda baskınlar geliyor lan.
Ulan bugün bunda icraat olmasa var ya.
Hikmet dayım boşa getirmemiş. Dayım şöyle bir kıyar mıymış? Bu da değil yedek değil yanında duruyor.
Bak. Yere. <laughs> Nasıl yani?
Hala la bas şunu basana. Yetmiyor lan. O da bas.
Adama öyle dedi.
Yok atamıyorum.
Baksana gelen kabağa bak.
Ya şununla oyna.
Ulan tam tombuzluymuş ha.
Hele lan oyna şunu.
Çek lan hediyesiydi hakikaten şöyle.
Ulan.
Amına bak.
Gençler mi göndermiş onu?
Ulan bari siyah boyasaydın şunu la.
Abi ben
Erdal.
Yarın da verirler.
geldim ben.
Ayakkabı boyası yok mu la şunu?
Bu bir de küfürlü konuştuk.
Güzelmiş lan bu.
Bunu internet atma bizi rezil olur.
Bir
La bir şey olmaz la.
Getir hele.
şey olmaz la.
Bir şey demezler la, bir şey demezler.
Kim tanıyacak seni?
Adettir, bir şey olmaz.
Bu harika.